Bahçemize tel çekiyoruz. Telimizi aldık yirmi metre kadar. Eşim kenarına çit çekiyor şu anda. Sonra telleyeceğiz. Maydanozlarımız güzel güzel çıktı. Biberlerimiz var. Salatalık diktik. Soğanlarımız var. Evet, bunlardan bugün sarma yaptım. Harika oldu. Pancarlardan. Ispanağımız var. Burada kırmızı pancarımız var. Börek yapıyoruz mantarla. Burada patlıcan ve biberlerimiz var. Hafif bir rüzgar esintisiyle beraber. Burası bahçemiz. Aloe vera'mız var. Kadife çiçeğimiz var orada. Buraya bamya diktik. Burada greyfurt ağacımız var. Burada da semaver ve çayımız var. Bir de minnoşumuz var bir tane. Kediciğimiz var, kediciğimiz. Oyuncu şakacı. Rüyam. Rüyam gel. Gel. Gel abasının gülü. Gel. Bunlar mini minnoşuk. Çok tatlışlar, çok tatlışlar, çok tatlışlar. Çok tatlış bunlar. Şöyle çayımızı dolduralım. Bu mayalı çöreğimiz. Bu da mısır unlu kekimiz. Bahçe işlerine devam. Portakallar, greyfurtlar çiçek açtı. Harika kokuyor. Bu greyfurt. Şu turunç. Günlük ağacımız var. Limonumuz var. Maalesef kuruyor limonumuz. Evet. Var. Yeni dünyada diyoruz biz. Böyle güzel güzel koktular. Sarardığı zaman yiyeceğiz. Rüyam. Merhaba. Gel aşkım.
Boncuk. Boncuk.